Nedense bazı şeyler başlıyormuş gibi yapalım.
Başlıyormuş gibi yapalım belki. Sen ben sana bakayım.
Bugün mimarlıkta, hayatta, sanatta rengi konuşacağız. Konuğum salon kurucusu Mimar Alper Derinboğaz. Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Seninle böyle uzun uzun farklı ortamlarda sohbetler ettik ama renk bağlamında ilk kez konuşacağız. Önce mimarlıktan bahsetmek istiyorum. 2010 yılında salonu kurdun. Ve salonun aslında kentte yenilikçi çözümler üreten araştırmacı bir mimarlık ofisi olduğunu biliyoruz. Bu araştırma ve arayış süreçlerinde rengi nasıl konumlandırıyorsunuz? Renk sizin için ne kadar önemli?
Evet, yani araştırma derken işte birazcık daha bilimsel bakmaya çalışıyoruz mimarlık dünyasına veya yaptığımız işlere. Tabii mimar olarak çok renk üzerine düşündüğümüz veya özellikle kullanmaya çalıştığımız bir şey değil. Ama düşününce rengin çok önemli bir fonksiyonu var. Bir rengin insanda uyandırabileceği içgüdüler ve duygular açısından çok önemli olduğunu anlamaya başladık. Özellikle son dönemki projelerde.
Biraz daha somut örneklerden konuşabiliriz. Mesela son dönemde İstiklal Caddesi'nde son derece ikonik bir sinema yapısını yenilediniz, Fitaş'ı. Birinci bölümü bitti bildiğim kadarıyla. Orada renk ve doku seçimi nasıl oldu? Nasıl bir palet kullandınız?
Beyaz kullandık projede. Beyaz bir cephesi var binanın. Beyaz tabii benim düşündüğümde belki bizim ofis olarak hani kullanacağımız son renklerden birisi gibi düşünülebilir belki genelde ama Fitaş da önemliydi ve bizim için ilginçti. Çünkü oranın tarihine baktık, yani caddenin tarihine baktık. İstiklal'in yıllar içinde kaybolan güncelliği, yeniliği ve bazı şeylerin yeniden başlayabileceğiyle ilgili bir duygu uyandırabileceğine inandık. Caddedeki hissiyatı biraz değiştirmek istedik. Yeni bir şeylerin olabileceği konusunda umut vermek istedik. O yüzden beyaz üzerine gittik.
Peki son dönemde inşaatı devam eden aslında hepimiz için önemli bir İstanbul Kent Müzesi projesi süreci var.
Evet.
Orada renk paleti nedir?
Burada rengi kullanmak konusunda tabii ki çok dikkatli olmaya çalıştık. Bu yüzden tam olarak renk değil ama yansıtıcı bir yüzey kullanmaya çalıştık. Belki anodize diyebiliriz yani buna. Daha doğal, malzemenin doğal rengini kullanmaya çalıştık. Çünkü umudumuz formla birlikte, o kırıklı yüzeylerle birlikte gökyüzünün, doğanın iklimler içinde gece ve gündüz değişimini yansıtabilen, onunla aynı rengi bürünebilen bir şey olmasıydı. Böylelikle çevresiyle uyum sağlayabileceğini umut ettik. Hep birlikte göreceğiz sonuçlarını. <laughs>
Seni mimarlık sanat ara kesitinde görmeye de alışkınız. Sanatı renk bağlamında nasıl değerlendirirsin? Kendini nasıl konumlandırırsın?
Sanatla mimarlığı bir arada biz düşünmeye çalışıyoruz daha çok. Yani bu önceden daha fazla gelen bir soru. Sanatçı mısınız, mimar mısınız, mimarlık mı, sanat mı gibi sorular oluyordu. Ama bence ikisi de neredeyse hemen hemen aynı şey. Tabii ki kendi içinde çok daha özgün, spesifik alanları var. Ama sonuçta bir bütüncül bir fikri ortaya koymaya çalışıyorsunuz ve mekansallaştırmaya çalışıyorsunuz.
Versus'taki Transient de, Fani de bunun bir parçasıydı. Orada denemeye çalıştığımız şey renksiz, ışıkla rengi nötralize etmek mümkün olabilir mi? Buna baktık. Sodyum aydınlatmaları kullandık. Bizim sodyum gaslight diye bir özel bir aydınlatma türü var. Bu renkleri aslında desatüre eden, yani siyah beyaz görmemizi sağlayan, neredeyse siyah beyaz bir filmin içindemiş gibi hissettirmeye çalışan bir şeydi. O yüzden oradaki renkleri neredeyse hiçbir fotoğraf makinesinde göremedik. Aslında sadece oraya gidenler görebilmiş oldu. Böylelikle özgün bir deneyim üretmiş olduk.
Bir deneyim de tasarlamış oldunuz.
Kalktıktan sonra da sergi biz de bir daha deneyimleyebileceğimiz bir şey olmadı.
Harika. Sen kimleri izliyorsun sanatçı olarak?
Sanatçı olarak tabii Marcel Duchamp müthiş önemli benim için. Çünkü bir şey, sanatı tamamen görsel bir şey olarak anlamanın ötesine geçip daha farklı bir noktaya çekmenin ilk aşaması olarak ilk aşamasını simgeliyor benim için. Klein çok tabii mavisiyle belki günün de kontekstine uygun olarak Klein tabii çok ilham verici bir isim.
Senin kentlerin hangileri? Bu kent imgelerinin sende bir rengi var mı tanımlı?
Her kentin bir rengi var. Mesela işte Kaliforniya'da bir sunset, Californian Sunset diye bir şey vardır. Gün batımı çok güzel gözükür. İstanbul tabii Boğaz'la iç içe hep mavinin, yansımanın, parıltının bir şekilde işin içinde olduğu bir şehir gibi düşünebilirim. Berlin'in de birazcık koyu bir rengi var ister istemez. Daha grimtrak bir rengi olduğunu söyleyebilirim.
Peki mimarlık ikonlarını renklerle tanımlamak istesek, mesela Corbusier sence ne renk?
Corbusier kesinlikle beyaz.
Louis Kahn?
Soyutluğuyla birlikte. Louis Kahn'ın ahşap kullanımının çok özel olduğunu düşünüyorum. O yüzden kahve tonları diyebiliriz.
Carlo Scarpa?
Scarpa tabii betonla bütünleştiği için gri diyebiliriz.
Peki bizden mesela Behruz Çinici. Sence onun bir rengi var mı?
Behruz Bey'in de bej diyebiliriz. Yani doğayla ve malzemeyle bütünleşmesi açısından bej diyebilirim.
Peki senin bir rengin olsa sen kendini ne renkle tanımlarsın Alper?
Yani zor bir <laughs> soru bu. Kendi bir renkle tanımlar mıyım bilmiyorum ama toprak tonlarını güzel buluyorum. Çünkü toprak aslında başka birçok şey olabilmenin de kökünde olduğu için diyebilirim.
Müthiş. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.